Edeceğiz. Rabbim Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. Nürettilil ayet. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. Hiç kötülükle iyilik bir olur mu? Sen en güzel bir şekilde davran diyor Allah Subhanahu ve Teala. Göreceksin ki aranda, o kişiyle arandaki düşmanlık sımsıcak bir dost haline olmuş göreceksin. İşte bunu ancak sabredenler, hakkıyla Allah'a tevekkül edenler erişebilir diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Ve kardeşlerim, biliyorsunuz ahlak önemlidir değil mi? Ama insanların çoğu nedir? İbadetlerine bakmazlar, akidene bakmazlar. Yani çoğu senin ahlakına bakarlar değil mi? Namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun bakmazlar. Neye bakarlar? Ahlakına bakarlar. Ondan dolayı Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde o gün يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Ne evlatlar ne mallar hiçbir şeyin fayda vermediği olan bir günde o gün şirkten arındırılmış bir şekilde Rabbinin huzuruna geldiğin zaman mizanda en ağır gelecek olan güzel ahlaktır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla ahlakımızı güzelleştirmeye mecburuz. Ahlakımızı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahlakıyla birleştirmediğimiz müddetçe, güzelleştirmediğimiz müddetçe musibetler, ızdıraplar, belalar kesilmeyecektir. Evet, bazı davetçiler, bazı Müslümanlar ilmi var ama ahlakı yok. İnanın insanlar ondan kabul etmezler. Velev ki Kur'an-ı Kerim'i ezberlese bile, ayet getirse, hadis getirse ama ahlakı kötü olduğu zaman insanlar ondan almazlar. Çünkü Rabbim Tebareke ve Teala Resulüne وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Ey Resulüm, kötü ahlaka sahip olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Kime? Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Eğer Resulullah aleyhissalatü vesselama bu şekilde söylüyorsa o zaman bizim halimiz ne olacak? Öyle ya. Demek ki en güzel bir şekilde ahlakımızı güzelleştirmemiz gerekiyor. Evet.
Ve insanlara faydalı olabilmen için mutlaka nedir? Kendinizi sevdireceksiniz. Kendinizi sevdireceksiniz, insanlar sizden kabul ederler. Ama sevdirmediğiniz müddetçe ne yaparsınız edin, insanlar sizden kabul etmezler. Dolayısıyla bir davetçi buna dikkat etmesi gerekiyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem inni bu'ithtu li utemmime mekârimil ahlak buyurdu. Ben ahlakı tamamlamak için gönderildim. Birçok arkadaşım bakarsın davetçidir, güzel davet yapıyor ama ahlakı güzel olmadığından dolayı hiç etkisi olmuyor. Niçin? Çünkü Rabbim söylüyor, ahlakını güzelleştir. Kime? Resulüne. Eğer Resulüne bu şekilde hitap ediyorsa o zaman biz kimiz? Dolayısıyla buna göz, kulak dikkat etmemiz gerekiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklanmadığımız müddetçe bunlar olmaz. Evet. Şu an toplumun çoğu ahlakı yüzde kaç diyebiliriz? %20, %30. İstisnalar kaydeyi bozmaz. Ama gerçekten yani ahlak yani sıfır demesek de %20, %30 diyebiliriz değil mi? Geçenlerde mesela ben bir kız kardeşimi gördüm böyle bizim orada böyle annesine bağırıp çağırıyor. Annesine diyor ki anne, anne yeter gırgırından bıktım anne. Yeter namaz kıldığın, yeter işte takvalı görünüyorsun. Yeter bıktım senden diyor. Sen cennete gideceksen ben cehenneme razıyım anne diyor. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Peki bu kızı kim yetiştirdi? Öyle ya. Yani sadece doğru bırakacağız değil. En güzel bir şekilde yetiştirmeye mecburuz. Ve dün dedik çocuklarımız Allah korusun ya Rabbi yarın cehenneme girdikleri zaman ya Rabbi benim cehenneme girmeme sebep olan bu annem babamdır ya Rabbi derse o zaman halimiz ne olacak? Neden ey kulum dinimi öğretmedi ya Rabbi, Kur'an'ı öğretmedi ya Rabbi derse halimiz ne olacak? Dolayısıyla çocuklarımıza en güzel bir şekilde davranmamız gerekiyor. Ve orada kız annesine bu şekilde deyince annesi orada dışarıda ağlamaktadır. Ağla, ağla. Yarın hele hele ahirette çok ağlayacaksın. Niçin? Çocuğunu ihmal ettiğinden dolayı, çocuğuna bakmadığından dolayı, çocuğuna güzel terbiye vermediğinden dolayı. Evet, sebeplere başvuracağız. Ondan sonra hidayeti Yüce Allah'a bırakacağız. Evet.